Dikkat edin. Kureyş ile Peygamber Aleyhisselam'ın arasındaki anlaşmada yani bir saldırmazlık anlaşması yapıldığında kabilenin oradan e, Kureyşler onlara saldırıyorlar ki onlar da Peygamber Aleyhisselam'ın korumasında. O kabile Peygamberimizin korumasında olan o kabile Kureyş'e karşı koruyacak olduğu o kabilenin elçisi olarak kabilenin şairi geliyor. Dikkat ediyor musunuz? Ve geldiğinde sözlerine başladı ki Türkçe'ye çevrildiğinde çok mana çok düşüyor ama dikkat edin sözlerine. Kureyşler bizi gafil avladılar. Kendi yurdumuzda gafil avladılar. Bizi sahipsiz zannettiler. Bizim kimseye yardıma çağıramayacağımızı zannettiler. Dikkat edin kelimeler. Özellikle de bir de Arapçasına falan bakarsanız inanılmaz vurguludur. İnsanı bir anda tüylerini diken diken edecek şekilde beni işte orada söylüyor ki siz bizim koruyucumuzsunuz. Bize koruyuculuk için söz verdiniz ve bizim sizi yardıma çağırdığımız durumda siz de geleceğinize söz vermiştiniz ve bize saldırıldılar anlamını ifade eden ama çok vurucu kelimelerle şiir söyleyince Peygamber Aleyhisselam bir anda ayağa kalkıyor. Hadisenin gerisini biliyorsunuz. Şimdi o dönemdeki durumu ifade etmek için söyledim. Daha teferruatlı örnekler de verilebilir. Böylesine belagatın şiddetli olduğu bir zamanda Kur'an geliyor. Kur'an geldiğinde Kur'an onların belagat namına bildikleri her şeyin üzerinde bir belagatla geliyor ki bütün kabile şairleri aciz kalıyor.